Arjantin'de aşırı yağışların neden olduğu sel felaketinde bilanço giderek artıyor. Başkent Buenos Aires ve çevresinde üç gündür etkili olan sel suları nedeniyle en az elli dört kişi yaşamını yitirdi. Birçok bölgeye elektrik verilemezken kalabalıklar yetkililerin duruma karşı yeterli müdahalede bulunmadığını ileri sürerek kızgınlıklarını çeşitli protestolarla gösteriyor. Sel sularının büyük yıkıma yol açtığı başkent yakınlarındaki La Plata kentinde yağmalamalar başlarken güvenlik güçleri özellikle süpermarketlerin önünde nöbet tutuyor. Bir yağmalamaya tanık olan bölge sakini ise durumu, "Her şeyi aldılar ve şimdi süpermarketin ne zaman açılacağı belli değil.
Llevaron todas las cosas y dejaron el supermercado, ahora quién sabe cuándo va a abrir.
İhtiyaçlarımız var." şeklinde yorumladı. Bölgede yaklaşık iki bin beş yüz kişinin evlerinden olduğu tahmin edilirken halk oluşturulan sığınma merkezlerine akın ediyor.
Y acá se precisa.
Afetzedelere yardım etmek için çalışan gönüllüler yaklaşık bir milyon kişinin yaşadığı La Plata'da gıda sıkıntısının başladığına dikkatleri çekiyor.